Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynuyoruz. Bu kadar. Hadi başlayalım hemen. Rocket League zaten bir bölüm çekmiştim. Yani hatırladığım kadarıyla öyle olmuştu galiba. Evet, bir bölüm çekmiştim ama o zamanlar bilgisayarım çok kötü olduğu için kalite de çok kötü olmuştu. Şimdi de kalitede kalite çok güzel olmayabilir ki değil ben. Ne oluyor ya? Ki değil bence. Neden? İyi soruydu. Oo, direkt başlamış oyunu attı. Umurumda değil. Ben yine oynarım. Görüntü kalitesi kötü olabilir çünkü size altmış F P S video vermek istiyorum. Oh. What? Tamam, her neyse bir şey olmaz, biz yeneriz. Bu kadar. Değilmiş. Merkezi top. Oyun Türkçe olmuş arkadaşlar. Yani çok mu oldu, az mı oldu, yeni mi oldu bilmiyorum. Yani bilen varsa ne zaman Türkçe olduğunu yoruma yazabilirim. Yazarsanız çok sevinirim çünkü benim en sevdiğim on oyununa girecek kadar güzel bir oyun. Ve Türkçe olduğunu hiç bilmiyorum çünkü e, ne zamandır oynamıyorum. Bir baktım Türkçe, what dedim böyle. Yani çok değişikti. Yani bilen varsa yoruma atsın, yazmazsanız ben yine araştırırım. Ama yazarsanız çok sevinirim. Mesela bilmem kaç Haziran falan gibisinden veya Temmuz, bilmiyorum ki ne zaman olduğunu. Acaba yeni güncellemeyle mi geldi bilmem ki. Profesyonelim. Arkadaşlar ben topa kilitlenerek oynayamıyorum. Böyle daha action'lı oluyor ama gol yiyoruz. Yok, yemiyoruz. Bak takıma ben gelince nasıl... Oh, wow, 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 wow. Burası şey Mad Max'in haritası bu arada. D L C'si de var. Evet, çok da güzel yemişiz vallahi. Tamam, savunacağım. Böyle savunma mı olur ya? Bak şimdi. Oo, boşa gitti, boşa gitti. Takla atıyorum. Hayır, ne yapıyorum? Neyse tamam. Hep hepsi matematik bunların. Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır yapma. Kurtaramadım. Olsun. Noob team. Noob team. Team noob. Boş ver dünyayı. Bak şimdi bak bak. Oo, oo bak bak hepsi. Bak şimdi M L G M L G bak şimdi. Oo. Oo, olmadı. Bak hayır hayır. Yürü git. Ben ben profesyonelim oğlum. Havai vuruşu yapıyorum bak.
Oo, niye vurdun? <laughs> Gerizekalı. Bu kadar. I'm the best. Çıktı mı o? Nasıl çıktı? Ne, neden? Neden? Vuramadım. Gitti, gol gitti. Yok, gitmemiş. Adam vurdu bayağı. Dur bakayım ben. Oh, resmen takımdan nefret ediyorum. Hop şöyle indim. Ay yamuk oldu. Not fun, not fun. Kesinlikle yani. Tamam, devam. Nerede o top ya? Dur. Aa, vuramadım, gitti. Hepsi benim yüzümden. Neden? Neden? Neden yeniliyoruz? Tamam. Bu sefer full savunma. Full savunma. Full savunma. Evet. Hadi bakalım. Ne haber? Bari bir ya. Bir şeref golümüzü atalım. Hayır. Hayır. Yetti ama be. Yeter ya. Artık güzel vuruş <laughs> diyorum adamlara. Tamam, sakin. Hala yenebiliriz. elli dokuz saniyemiz var. Neden? Hayır ya, yemeyeceğim artık. Hadi vurun. Oğlum o kadar size fırsat veriyorum ya. Nasıl bir takımsınız siz? Takım değilsiniz siz ya. Git ya sen de. Vuramadım. Şerefsiz, vuramadım ah. Vuramıyorum. Yapamazsın bunu dostum. Oh. Top muyum ben? Hey. Hayır. Şeref golü. Aaaa, şeref golü be. Ben atmadım ama olsun.
Sonunda şeref golü. Oho patlam. Oho. <laughs> Duvarda şey yapıyor, zıplıyor. Ee, Tokyo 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 Drift Tokyo Tokyo Drift Drift Tokyo Tokyo Drift Drift Tokyo Tokyo Drift Drift derken bu da yeni ara plan. Ne zaman geldi ben de bilmiyorum. Haydi bakalım. Let's go people. Oh. Budur. Pro. Tamam, artık birinciyiz. Bu kesinlikle kesin bir bilgi. Şöyle gelsem, böyle gelsem, sonra şöyle gelsem, sonra şunu alsam, sonra bassam. Evet. I'm the best. Yani klasik ben yani. Hep böyleyimdir yani. O yüzden profesyonelimdir yani. Hep böyleyim, hep böyleyimdir yani. Başka. Ben kalede duracağım. Oh tamam, sen dur. Baksan karşı takım titriyor beni görünce. Yo. Oh. Lanet olasıca. Obaley. Oh. Obaley. Havai vuruşu. Ehe. Abi I'm the best ya. I'm the best. Ah. Hayır. Abi. Adam da takla atıyor şerefsiz. Baksana birinciyim. Ben bu takımı kazandıracağım. Olacak iş değil. O havai vuruşu. Oğlum ne yaptım ben be? Havai vuruşu. Hep havai yapıyorum. Aa bizden misin? Özür dilerim. Oo göremedim. Tamam yetişirim. Tamam sakin sakin. Vurdum. Tamam ben de. Değilmiş. Yapma. Kurtardım. Neden?
Yapmamanız lazım bunu ama. Tamam, devam. Oho. Hadi beyler sizde. Değilmiş. Ah. Hop hop. Uh. Vuramadım. <laughs> Havai vuruş yapacaktım. Şimdi takımı kurtarmam lazım. Yine yenilmeyeceğim. Oh, bizdensin sen. Niye önüme çıkıyorsun ya sen? Ah. Yani ben kimim şimdi ya? Ha. Ben kimim? Hayır. Hayır. Teşekkürler, ne hayırı? Oh, ne, neden boostladı adam beni? Adam artık o sen iyisin sen prosun filan diye boostladı beni. Ya çık be önümden ya. Tamam. Ah. Oh be, golcümüz gol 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 golcülerini öldürdük. Oo, M L G. Oh. Ben bir geriye gideyim de. Ya da bırak ya, ne gerisi. Hadi be, verdim size ortayı. Verememişim, o nasıl orta, oha. Sen aha atarsın sen. Oh. Oh. Kötüydü o. Vurdum. No God. No. Oh no. Tamam, sıkıntı yok. Oh abi, özür dilerim. Hadi. Ya. Bir dakika kaldıysa kaldı Allah'ım ya.
Oho, ne kadar yüzüme vuran bir top. Oh oh. Hayır. Hayır. Evet, gidiyorum. Evet. Iı, oh, vuramadım. Hayır. Oh. Vuramadım. Ah. Sağ ol. Yok artık. Abi bu ne? Hadi bakalım on dört saniyemiz. Ya ne vuruyorsun? İyiydi be maç. İki gol ver, ikisini de ben attım. Şu bak Samika Kurtis var ya, şerefsiz o, şerefsiz. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla herhangi bir şekilde video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.